Ramazan'ın yeni bir şeyleri ayarlandı. Bu filmlerden de başlayan Taş Rüya başlıyordu. Dediler ki okul tatil olunca başlayacak diyorlar. O sıkıntı. Çocuklar izleyecek mi? Acaba o okullar tatil olunca mı? Heyecanla bekleyen filmlerimiz bu haftalarda yayınlanacak diyorlar. Yayına başlayacak. Çok izlenen Ramazan filmleri yan oyunlara çıkacaktır. İnsan izleyen izleyenler izliyor. Bakalım yeni bölümde nasıl oynayacak yeni dizilerimizde. Acaba siz de Para Gücü'ye geri dönmesini istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Para Gücü de kaç gün oynuyordur. Para Gücü de her şey kazan. Ama siz onun oraya geçmesini istiyorsanız söyleyindir. Ramazan nasıl o filme geri dönecektir? Taş Rüya. Filmimiz yeniden başlayacak dediler. Film nasıldır? Okuldan da Emir filme katılacak mı? Önce o sıkıntımız. Emir'in Para Gücü de oynadığı filmlerde rekor kırmıyordur. Kırdığı videolarda video kırıyordur. Bu yönetmemizden sonra Emir'le konuş. Emir Dağı'nın hesap kimde o kazanıyordur. Bu sıkıntıda da he bu filme de girebilirdir. Bu filmden sonra neler çıkacaktır? 3 kişi ait oluyor bizim. Ramazan onu alır diyorlar. Bu sıkıntıda neler olacak bu filmde? Yakında başlayacaklar diyorlar. Acaba yakında ne zaman başlayacaklar? İnsan diyor ki biz okuldan tatil olarak diyorlar. Acaba o sıkıntısı. Okullar bu hafta yine tatil olursa film tam başlıyordur. Okullar 2-3 gün döneceğe başlayacaktır. Bu filmin yönetmeni Ramazan. Bu filmi Ramazan ayarlamıştır. Şimdi Emir'den sıra. Emir sorarım. Emir hesap filmlerde çok kazanmıştır. Bu rekorlarla kıracaktır. Ama Emir bu rekoru kırarsa yeni bir filme girebilirdir. Bu filme nasıl girecektir? Bizi arayacaklar. Girmek isterse de girir. Emir'in geleceği belli olacak. Bu haftalarda girmeye başaracak. Hepinize bay bayın. Görüşürüz. Ramazan yeni bölümleri yeni diziye girecek. Az kaldı. Görüşürüz.